Sattım da işte yani domates aldım yerine. Parayı verecek parasını.
Evet arkadaşlar, hurma ya da cennet meyvesi. Bu cennet meyvesi ile ilgili şöyle bir hikayem var. Biz Kastamonu Öğretmen Okulu'ndan babamın tayini Mersin Öğretmen Okulu'na çıktı. Mersin'e geldik. İşte bir 6 ay sonra da babamı kaybettik bir trafik kazasında. Ama biz Mersin'de yaşamaya devam ettik. Tabii o Mersin kültürüne çok yabancıyız. Bu gördüğünüz cennet meyveleri çok büyük ağaçlarda oluyor Mersin'de ve böyle kırmızı kırmızı. Bizim köyden bir adamcağız gelmişti. Ay Allah'ım demiş, bu ellerin domatesleri ağacın başında oluyor herhalde demiş. Halbuki domates değil, cennet meyvesi. Neyse, sonra bu cennet meyvesini tanıdık biz de. Annem de tatlıyı çok sever. Bayılıyor buna böyle. Bu yumuşacık oluyor. Kesiyor ortadan ikiye. İçine bir kaşık koyuyor. Böyle puding gibi yiyor. Ben de gençliğimde tatlıyı hiç sevmem. Nasıl yalvarıyor bana. İlla ye. Çünkü o kadar emin ki çok güzel olduğundan. Bana da böyle vıcık vıcık geliyor. Tatlıyı da sevmiyorum zaten. Hiç yemek istemiyorum. Annem ısrarla hani ben de yiyeyim istiyor. Paylaşmak istiyor. Neyse, bu gel zaman git zaman annemin yaşına gelince ben de bir cennet meyvesi kurdu oldum. Hakikaten aynen <laughs> annem gibi kesiyorum ortadan. Kaşıkla yiyorum. Tatlı niyetine yiyorum. Mesela şu anda bunlardan 3 tane 4 tane yedim arkadaşlar. Bu ağaçta olanları çok güzel. Mesela şu olmuş. Bunu böyle sapından şöyle koparıyorum. Şöyle kopar, zaten o kadar yumuşak ki. Şöyle şöyle sıkıyorum. Ağzımın içine bakın, bu böyle geliyor. Yani tabii kendimi çekemediğim için şöyle ağzımın içine alıyorum ve yiyorum. Neyse, hikaye şöyle. Ben bunu yemeye başladım. Annemin bana yaptığının aynısını kızıma yapmaya başladım. Gülce Allah aşkına ye, çok güzel diyorum. Gülce de aynen benim gibi. Hayır anne diyor, yemek istemiyorum diyor. Hiç güzel değil diyor. Ama ben o kadar eminim ki güzel <laughs> olduğuna. Gülce dedim, anneannen meğerse dedim şu an benim yaptığım nedenle bana aynısını yapıyormuş. Hala kızıma cennet meyvesini sevdiremedim ama benim yaşıma gelince yemek isteyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yalnız bu cennet meyvesi bu sene küçük olmuş. Cennet meyvesinin sahibi aşağı. Zoplak aşağı lakabı. Yengem. Şimdi bu cennet meyvelerini topla diyor bana. Ben işte geldim. Artık arkadaşlar toplamıyorum bile. Geliyorum ağacın başından 2 tane 3 tane yiyorum. Toplamıyorum bile. Yani o kadar taze yiyorum.
Bu coğrafyanın, bu yörenin güzelliği o. Madem köyde yaşıyoruz tabii ki taze yiyeceğiz. Niye toplayıp dolaptan yiyelim? Köylüler bana sebze meyve vermek istiyorlar. Al dolaba koy diye. Kabul etmiyorum. Hayır, başından toplayacağım tazece ihtiyacım olduğunda. Ama tabii burası uzak bir yer. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şehirdeki insanlar elma ararken burada elmalar telef oluyor. Arkadaşlar toplamamışlar. Ben bunlardan topladım, tavşanlarıma götürüyorum.